Tarihin, gastronominin, zaferin, termalin başkenti Afyonkarahisar'dayız. Bugün Afyonkarahisar'da nereleri gezebileceğimizi ve nerelerde tarihi yemekler yiyebileceğimizi göreceğiz. İlk durağımız Mevlevi Türbe Camii. Hep beraber gezmeye başlayalım o zaman.
Afyonkarahisar Mevlevihanesi, Afyonkarahisar ilinde bulunan tarihi bir Mevlevi tekkesidir. Osmanlı döneminde Mevlevi tarikatının önemli merkezlerinden biri olarak hizmet vermiştir. Mevlevihane genellikle bir dergah, zaviye ve sema salonundan oluşan bir komplekstir. Burada dervişler, dergahın çevresindeki odalarda yaşarlar, ibadet ederler ve sema törenlerini gerçekleştirirlerdi. Mevlevihaneler, Mevlana Celaleddin Rumi'nin öğretileri olan aşk ve sevgi üzerine kurulu Sufi felsefesini yaşatırlar. Afyonkarahisar Mevlevihanesi de bu geleneğe uygun olarak inşa edilmiş ve uzun yıllar boyunca Mevlevi geleneğini sürdürmüştür. Mevlevihane, şehrin kültürel ve dini yaşamında önemli bir merkez olmuş, ziyaretçilere ve dervişlere hizmet vermiştir. Günümüzde Afyonkarahisar Mevlevihanesi, ziyaretçilerin tarihi ve kültürel birikimle buluşabileceği önemli bir noktadır. Türbesi, sema salonu ve diğer bölümleriyle geçmişin izlerini taşımaktadır.
Mihrioğlu Konağı Afyonkarahisar'ın en eski ve en tarihi konaklarından bir tanesidir. Şimdi hep beraber Mihrioğlu Konağı'nın içini gezmeye başlayalım. 1905 yılında yapılmış olan Mihrioğlu Konağı birçok millete ev sahipliği yapmıştır. Daha sonradan restore edilerek yöresel yemeklerin tanıtıldığı ve yenildiği bir mekan haline gelmiştir. Afyonkarahisar'a uğradığınızda mutlaka uğramanız gereken bir noktadır.
Şu an bir yol ayrımına geldik. Sol taraftan Tarihi Kale ve Ulu Cami'ye, sağ taraftan ise Mihrioğlu Konağı ve Mevlevi Türbe Camii'ye ulaşım sağlayabilirsiniz. 1914 yılında yeniden inşa edilen Bedesten Çarşısı yan yana 71 adet dükkandan oluşmaktadır. Genellikle bu dükkanlarda dikiş, nakış malzemesi bulunmaktadır. Afyonkarahisar'da evlenme çağına gelen kadınlar çeyizlerini Bedesten Çarşısı'ndan tedarik ederler. Afyon lezzetlerinden önce son durağımız Taşhan'a geçiyoruz. İyi bir kahve molası için güzel bir durak.
Taşhan terimi, Osmanlı döneminde kervansaray veya konaklama amaçlı kullanılan büyük ve geniş yapıları ifade eder. Afyonkarahisar Taşhanı da bu tanıma uyan bir yapıdır. Genellikle ticaret yolları üzerinde konaklama ve ticaretin yapıldığı yerler olarak kullanılan taşhanlar, hem tüccarların hem de diğer yolcuların geçici olarak konaklamaları için hizmet verirdi. Afyonkarahisar Taşhanı'nın tam olarak hangi dönemde inşa edildiği ve hangi amaçla kullanıldığına dair detaylı bilgiler elde edilememiş olsa da, genellikle Osmanlı dönemi yapıları arasında yer aldığı düşünülmektedir. Bu tür yapılar, hem ticaretin canlı olduğu dönemlerde ekonomik bir rol oynar, hem de kültürel ve sosyal etkileşimlerin yaşandığı merkezler olarak işlev görürler. Bugün Afyonkarahisar Taşhanı, tarihi ve kültürel değeriyle ziyaretçilerin ilgisini çeken bir yapı olarak varlığını sürdürmektedir.
Taşhan'da kahve molası verdikten sonra şimdi Uzun Çarşı'dayız. Birazdan Afyon'un yöresel lezzetlerinin tadına bakmaya gideceğiz.
Dolu dolu geçen Afyon gezimizde birazcık acıktık. Şimdi Afyon'un ünlü sucuk dönerinin tadına bakacağız. Yedikten sonra tekrar görüşelim. Afyon'un ünlü sucuk dönerinin tadına baktık. Ben beğendim. Mutlaka tatmanız gereken bir ürün. Şimdi de tatlı yeme zamanı. Afyon'un meşhur kaymaklı lokumunu yemeye geldik. Hadi hep beraber içeri geçelim. Afyonkarahisar gezimizin burada sonuna geldik. Afyonkarahisar tarih bakımından, yöresel lezzet bakımından gerçekten herkesin uğraması gereken bir nokta. Bizler sadece bir günde Afyonkarahisar'ın çeşitli yerlerini gezebildik. Sizler 3-4 gününüzü ayırabilirseniz çok daha çeşitli aktiviteler yapabilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.